Bizde şu anda 7 tane var.
7 tane mi var? A6. Yok ya.
Yani
Ha. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyor. Bastığın zaman gider. 2.0 TDI Quattro'ya benziyor bakalım. Bu dayım kırmızı yaz yazmadığı için Berlingo'yu gösteremiyor. <laughs> Estağfurullah. Teşekkürler dayı. A6 TDI arkadaşlar. Araba Ultra. Şurada TDI Quattro yazıyor bak. 190 beygir. 380 tork. Yanlış bilmiyorsam 380 tork TDI. Yanlış bilmem he dayı. Yanlış bizde olmaz. S-Tronic. 2018 model. Oo, modeli çok iyiymiş lan dayı. Modelinin son serisi neredeyse. Hatta son serisi 100 binde. Oo, sol arka çamurluk boyalı. Oo, çok iyi lan. 2750 işte orada. Biraz pazarlık lazım. Araba iyiymiş dayı. Açık mı acaba? Opsiyonlar tam mı acaba bakalım. Vakum var. Çok iyi. Hafıza. Hafıza da var. İçi kahverengi mi? Kahverengi. Elektrikli koltuk var mı? Var. Çok iyi. Eğer arkada şey de varsa bu iş tamam. Klima paneli varsa bu iş tamam. Anam yemin ediyorum var la. Vallahi var la. Bak hala. Şu opsiyon var ya hiçbir A6'da yok biliyor musun uşak? Hiçbir demeyeyim de yani şu an ilanlardaki A6'ların belki 100 tane A6 varsa 10 tanesine vardır yani. Vay anasını, bu arabayı aslında bir anlatsak nasıl olur biliyor musun? S-Tronic. Seninki mi dayı? Arka camlar şey. Allah ultra le dayı. Arkadaşlar bak şurada bir tane Audi A6 var bak, görüyor musunuz abi makinayı? Tam bir makine bak şöyle baktığın zaman yemin ediyorum terbiyesiz adam bana göre babaların binebileceği araba. Ben çok severim kendisini. 2.0 TDI diyor bak. 2.0 TDI. Arkada ne yazıyor? 2.0 TDI Quattro yazıyor. Quattro dediği ne gobeller? 4 çeker sistemi demek. Şimdi bunların 2012'si var, 2013'ü var, 2014'ü var. Onlar da Multitronic şanzıman gelir. Beygir güçleri düşük olur. 177'lik olur falan. 2015'ten sonra ise gobeller bu arabalar S-Tronic şanzımana ve 190 beygirliğe geçer. Aslında filmin koptuğu yer burasıdır biliyor musun? 190 beygir, Quattro, 4 çeker, 380 tork tam bir makinedir yani. Torkunu yanlış da hatırlıyor olabilirim. 420 tork da olabilir. Tam bir makinedir yani. Ben çok severim. 2 milyon 750 yazmış dayı. 2 milyon 750'ye baktığınız zaman ne alınabilir? Mercedes E180 2017, 2016 ya da 2018 şey alınabilir. Onun adı neydi? E180 alınabilir. 1.6 156 beygirlik. Ama 1.6 156 beygirlik bu arabanın yanına yanaşabilir mi dersen yanaşamaz yani. Dayının hemen şöyle bir bagaja bakalım uşak. Bagaj şu şekilde bak. Elektrikli aynı zamanda. Arabada bütün opsiyonlar tam. Dayı araban full opsiyon iyi.
Maşallah lan dayı. Araban 10 numara 5 yıldız arabaya benziyor. Allah kaza bela vermesin. Parmağınızı bastığınız zaman arkadaşlar geri şuradan şöyle hop diye kapanır bak. Gördünüz mü? İçine girek. Başka ne alınabilir bu paralara? Yani bugün 2019-2020 BMW M Sport'lar var. BMW M Sport 1.6 170 beygir. Onlar da aşağı yukarı bu fiyatlarda. Şuradan bak elektrikli perdesi var uşak. Gördün? Şuradan makam küllükleri var. İçeride arkada içmişler bak sigara. Ne içmiş acaba? Dur ona bakayım. Marlboro içmiş la ama o baba sigarası la. Gördü? Şu da arabanın içi. Arka koltuk ısıtma bile var bunlarda. Mesela bak bunlar birer opsiyondur uşak. Unutmayın. Dört kapının vakumlu olması. Arka şu klima paneli özellikle ve özellikle aranan opsiyon budur yani. Hem sol koltuk ısıtma hem sağ koltuk ısıtma. Arka klima panelini de buradan aynı şekilde ayarlayabilirsiniz yani. Arka makamdaki kitap okuma ışıkları led gelir bak. Gördünüz mü? Ağır yanar, bir beyefendi havası oluşturur. Arkada da aynı zamanda makam perdesi var yani. Şu da arabanın arkadan ön tarafın görüntüsü. Gördün mü? Aslında arabayı çalıştırıp iyi bir anlatmak lazım da. Sağına soluna girmek lazım da. Gerek yok. Derisinin güzelliğini görüyorsunuz mu abi? Bak. Vallahi billahi var ya. Bunlar bu işi biliyor ya. Aşağı yukarı bu modelde 2016-2017 model bir Volvo'lara baktığın zaman derileri şuradan şöyle kılcal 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 çatlamıştır. Ama maalesef ki maalesef bunlarda olmaz yani. Sunroof'u manueldir. Öyle şeyle açılmaz, tuşla açılmaz yani. Şu direksiyonları eski gelebilir gözünüze uşak ama bu arabanın size en güzel yanını söyleyeyim abi. Konfor ya. Araba direkt konfor. İçinde bindiğiniz zaman dışarıdan sesi kesmesi falan. Bir de Allah var. Audi'nin mesela millet siyahını çok sever. Ben beyazını çok severim. Audi olacaksa beyaz olacak. Beyaz gelinlik gibi aynı bak. Sağ koltuklar da elektrikli. Bunların bir tık opsiyonlusu var. Yani bu aslında bu araba en full opsiyon ama bir de şurada sağ tarafta hafızası olanlar da var yani. Ya boşuna demiyorlar yer uçağı diyor. Ama dayım hacı yağı kullanıyor la. Vallahi hacı yağı la. Önceden ben de sürerdim hacı yağını. Gördü? Harbiden yer uçağı yani. Ya diyeceksin şimdi 190'lık yer uçağı nasıl yer uçağı diyeceksin. Kardeşim yer uçağı işte 4x4 Quatro, anladın mı? Bindiğin zaman arabadan keyif alırsın. Arabanın göğsünün yumuşaklığını görüyor musun? Pamuk gibi aynı bak. Adam şöyle. Allah korusun kaza yapsan, hava yastığı açılmasa, kafayı şuraya vursan tak diye hiçbir şey olmaz. Ya şunlar radyo tuş. Arabayı çalıştırsak da keşke söylesek de. Dayı bir çalıştırabilir misin sana zahmet? Şey oradan çalıştırabilin yani. Ha. İçinde işte basan aç. Ha. Ha.
Oradan frene basman lazım dayı. Oradan ha. Tamam. Arabanın anahtarı şu uşak. Gördün? Şurada bak koltuk ısıtması var. 3 kademe. 1, 2, 3. Şurada bir multimedya sistem var. Şuradan bak ekran gelir. Şunlar radyo tuşu. Radyo 1. Radyo 2. Aynı kilitli bir anahtarın evde şeyleri var ya, kasalar var ya, kasalar. Kasalardaki kilit gibi ya da araba çalışmasın diye konulan kilit gibi algılayabilir ama millet basit bir sistem aslında. Radyonun tuşları yani. Navigasyon var. Navigasyon. Gördün mü baba? Direktmen zart diye geldi yani. Telefonunu bağlayabiliyorsun. Radyo, medya. Şuradan şunun şeyi yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyor. Gördün mü? Vay anasını be. Estronik şanzıman burada. Arabaya kardeşim bu arabayı güzel yapmışlar. Şuraları dahi deri bak. Gördünüz mü? Çift yönlü elektronik bir dijital kliması var. Çift yönlü. Sağ ayrı, sol ayrı ışıdır. Tamam. Şuraları bak kadife kaplı. Şu zaten her şeyi bitiriyor abi. Anladı? Ekranı şuradan bastığın zaman da geri gider. Bastığın zaman gelir. Bastığın zaman gider. Otomatik kararlabilen bir dikiz aynası. Gördün? Hız sabitleme, otomatik silecek. Her şey var la uşak. Arabanın göğüs biraz size eski gelebilir ama her şey var ya. İbresi 300. Çift navigasyon aynı zamanda. Vesaire vesaire. Her tarafı airbag. Babaların arabası ya. Boşuna demiyorlar bu arabaya babaların arabası diye. Gönüllü bir araba yani. Alem. Gördünüz değil mi vakumu? Bunun videoyu atayım ben burada. Arabanın arkadaşlar önden de görüntüsü şu. Şu bak. Gördün mü makinayı? Tam makina lan. Farlar da Matrix gelir ha, öyle zart turt far değil. Matrix farından gelir. 2018 model 100 binde uşak. Sağ sol arka çamurluk boyalı. Başka boyası yokmuş. 2 milyon 750 liraymış.
Şu kapı söktü abi.
Ne olur dayı?
Ama senin için
Ne zamandan beri biniyorsun acaba buna?
bir seneden fazladır.
Konforunu beğeniyorsun emmim. Konforunu.
Biliyorum ya ben 2000 yani bizde şu anda 7 tane var.
Beğeniyorsun değil mi? 7 tane mi var? A6. Yok ya.
Köyde yani biz amcaoğullarıyla birlikte sürekli Audi'lara bineriz.
Ha. Maşallah.
Şimdi ben yine Audi aldım, bunu yine satıyorum.
Sürekli Audi. Audi ne aldın acaba?
Bunun biraz nakit ihtiyacı olduğu için şey aldım. 2015 Quatro olmayanı aldım.
Ha, 2015 Quatro olmayan aldın.
Evet. Evet.
Doğru.
Yani Audi'den şaşmıyoruz yani.
Onlar da aşağı yukarı 1900-2000 civarı. He.
Evet, aynen.
2100 civarı.
2750 mi?
2750. Ha, son kaç olur dayı?
Senin hatırına 2650'ye son bırakırım.
2650 diyor uşak.
Son.
2650 araba full opsiyon. He he. Dayılarım da 6 tane Audi 6 varmış la koyda. Biz koyda Broadway'e biniyoruz. Dayılarım A6'ya biniyor. Gördün mü baba Diyarbakır? Diyarbakır böyle memleket işte arkadaşlar. Ya çok az parası tartışılır. O tartışılır ama bunları bu fiyatlara gidiyor. Tabii gönül ister ki bunun 40 TDI'ni almak. 204 beygirliğini. Aslında 40 TDI'nin de bundan bir farkı yok uşak makyajlı kasalarda. Aşağı yukarı bunun aynısı yani. Quattro Advance olabilir. Quattro Desync olabilir. Quattro Desync olmaz da Quattro Advance idealdir yani. Ya da Quattro S-Line olabilir. 204 beygirini almak bunun makyajısını. Ya da tabii gönül daha başka şeyler de istiyor. Mesela 45 TFSI almak. Ama 265 beygir. Ama maalesef ki maalesef bunlar da ideal yani. Onlara çünkü şu an 3900, 3750, 4000, 4200 o civarda istiyorlar. Peki. Geçelim abi. Yanındaki Opel mi? Dayı bunu atayım Allah izin verirse. Bugün yarın atarım. Bak. Görüşürüz dayı. Dırırırıy. Hangi aşiret mi? Ne aşireti la? Aşiret paket Passat mı? Aşiret paket Audi işte.